Yapay zeka bildiğimiz ekonominin sonunu mu getiriyor? Kulağa iddialı geliyor, değil mi? Ama bugün bildiğimiz her şeyi ama her şeyi kökünden değiştirebilecek bu sarsıcı fikrin derinlerine iniyoruz. Evet, insanlığın geleceği gerçekten de değişmek üzere. Çünkü bugün öyle bir noktadayız ki zekanın maliyeti neredeyse sıfıra iniyor. Bu olduğunda ekonomimizin, işlerimizin, hatta paranın kendisinin bile tüm kuralları baştan yazılıyor. Gelin nasıl olduğuna bakalım. Peki, yol haritamız nasıl olacak? Önce bu yepyeni ekonomik modele bir göz atacağız. Sonra bu değişimin neden tam da şimdi yaşandığına bakacağız ki buna zeka evrilmesi diyoruz. Ardından ekonomik tekillik denen o büyük kırılma anını ve sonuçlarını masaya yatıracağız. Ve en sonunda da bu yeni bolluk dünyasında sizin, benim, hepimizin geleceği nasıl şekillendirebileceğimize dair somut adımları konuşacağız. İlk durağımız yeni bir ekonomik plan. Yüzyıllardır ekonomiye dair tüm düşüncelerimiz tek bir kelime etrafında şekillendi. Kıtlık, sınırlı kaynaklar, sınırlı üretim. Peki size bu temel varsayımın artık geçerli olmadığını söylesem? Ya bu model artık tamamen eskidiyse? Şöyle düşünelim. İki farklı dünya var. Bir yanda Adam Smith'ten miras kalan her şeyin sınırlı olduğu kıtlık ekonomisi. Değerin emek ve malzemeye bağlı olduğu eski dünya. Diğer yandaysa yepyeni bir model, bolluk ekonomisi. Burada temel ilke yapay zeka ve varsayımımız şu. Zekanın maliyeti artık neredeyse sıfır. Değer artık malzemede değil, bilgide ve optimizasyonda. Peki bu yeni ekonominin motoru ne? İşte anahtar kelime bu. Kayıp minimizasyonu. Kulağa teknik gelebilir ama aslında çok basit. Bir yapay zekanın temel amacı nedir? Kendi bildikleriyle gerçek dünya arasındaki farkı sürekli kapatmaya çalışmak, değil mi? Yani sürekli öğrenmek ve daha iyi hale gelmek. İşte bomba fikir de bu. Aslında tüm ekonomi bir şirketten tutun da koca bir pazara kadar tam olarak böyle çalışıyor. Hepsi daha verimli olmak için sürekli kendini optimize eden dev bir yapay zeka sistemi gibi. Şimdi bu anlattıklarım size bir bilim kurgu filmi senaryosu gibi gelmesin. Çünkü bu bir gelecek tahmini değil. Zeka evrilmesi dediğimiz, yani yapay zekanın yeteneklerinin insanı geçtiği o an şu an tam da bu saniye yaşanıyor. Peki ama neden şimdi patladı bu olay? Gelin sebebine bakalım.
İşte size tek bir rakamla her şeyi özetleyeceğim. elli sent. Bu neyin fiyatı biliyor musunuz? bir milyon yapay zeka token'ının, yani yapay zekanın düşünce biriminin maliyeti. Sadece birkaç yıl önce bu rakam neydi biliyor musunuz? altı yüz dolar. altı yüz dolardan elli sente. Zekanın maliyeti resmen çakılıyor, adeta serbest düşüşte.
Ve bu düşüşün yarattığı hıza bir bakın, daha dün gibi, yaklaşık bin gün önce ChatGPT hayatımıza girdi. Bir yıl önce ilk defa mantık yürüten modelleri gördük. Bugün mü? Bugün yapay zeka, dünyanın en zeki insanlarının yarıştığı fizik, matematik, kodlama olimpiyatlarını kazanıyor. Kendi başına saatlerce otonom şekilde çalışabilen ajanlar var artık. Bu bildiğimiz gibi bir ilerleme değil, bu bir roketin fırlatılması gibi üstel bir sıçrayış. İşte bu durumun ekonomik tablosu da bu. Bir insanın bir yıllık zihinsel emeği, yani maaşı, sigortası vesaire en az elli bin dolar diyelim. Peki aynı işi yapacak bir yapay zekanın yıllık maliyeti ne kadar? otuz beş dolar. Evet, yanlış duymadınız. On binlerce dolara karşılık otuz beş dolar. Bu rekabet falan değil, bu oyunun kurallarının tamamen ama tamamen yeniden yazılması demek. Peki akıllı emeğin, yani zekanın maliyeti bu kadar inanılmaz bir hızla sıfıra doğru giderse ne olur? İşte bu soru bizi ekonomik tekillik denen kavrama getiriyor. Bazıları buna deflasyonist bir nükleer bomba diyor. Neden mi? Görelim. Merkezdeki soru şu, bilişsel yani zihin gücüyle yapılan işlerin sonu mu geldi? Şöyle basit bir kural koyabiliriz. Eğer bir iş bir bilgisayar ekranının arkasından yapılabiliyorsa, çok büyük bir ihtimalle çok yakında bir yapay zeka tarafından kelimenin tam anlamıyla kuruşlar karşılığında yapılabilecek.
Ve işte bu durum bizi bolluk tuzağı dediğimiz şeye sürüklüyor. Ne kadar ironik değil mi? Zeka o kadar bollaşıyor ve ucuzluyor ki bir anda insan emeğinin değeri kalmıyor. Düşünsenize yapay zeka ajanları daha ucuz, daha hızlı, üstelik hiç uyumuyorlar. İnsanların yönettiği şirketlerin bu maliyetle ve verimlilikle rekabet etmesi mümkün mü? Değil. Sonuç, önce zihinsel emeğin, sonra gelişmiş robotlarla fiziksel emeğin değeri sıfıra yaklaşıyor. Bu sadece bir işsizlik meselesi değil, kimliğimizi, toplumsal yapımızı, hayat amacımızı sorgulatan dev bir kriz.
Peki tamam, tablo biraz karanlık görünüyor olabilir. Eğer emeğimiz, yani hem zihnimizle hem de bedenimizle yaptığımız işler artık ekonomik değerin temeli değilse, o zaman geriye ne kalıyor? Değerli olan nedir? Cevabı bulmak için soruyu farklı sormamız gerekiyor. Her şeyin ama her şeyin sonsuz sayıda üretilebildiği bir dünya hayal edin. Böyle bir dünyada gerçekten ama gerçekten kıt olan, az bulunan şey ne olabilir? Cevap, yapay zekanın sonsuz kere kopyalayamayacağı şeylerde gizli. Nedir bunlar? Birincisi, insan dikkati. Herkesin günde sadece yirmi dört saati var. İkincisi, ağ sermayesi, yani gerçek, samimi insan ilişkileriniz. Üçüncüsü, eşsiz, size özel deneyimler. Ve dördüncüsü, kanıtlanmış dijital kıtlık, yani kopyalanamaz dijital varlıklar. İşte geleceğin para birimleri, geleceğin değeri bunlar. Biliyorum, bütün bunlar kulağa biraz, hatta bayağı bir bunaltıcı gelebilir, haklısınız. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu yeni durum aynı zamanda bize bu yeni çağa adapte olmak için net bir oyun planı, bir yol haritası sunuyor.
Peki sizin kişisel oyun planınız ne olmalı? Üç basit ama çok güçlü adım var. bir. Bu araçları kullanın. Her gün yapay zeka ile oynayın, etkileşime girin. Amaç kodlama uzmanı olmak değil, düşünme ve problem çözme şeklinizi bu yeni dünyaya adapte etmek. iki. Ağınızı kurun. Ama dijital değil, gerçek insandan insana bağlantılarınızı derinleştirin. Unutmayın, bu yapay zekanın asla kopyalayamayacağı bir sermaye. Ve üç. Tabanınızı sağlamlaştırın. Eviniz, topluluğunuz, doğayla olan bağınız gibi somut, gerçek varlıklara ve güvenliğe odaklanın.
Bakın çok güzel bir söz var. Yapay zeka nihai entelektüel ama aptaldır diyor. Zekası var evet ama bir amacı, bir derdi, bir çıkarı yok. İşte sizin rolünüz de tam burada başlıyor. Artık değeriniz bir işi yapan işçi arı olmak değil, bu devasa, inanılmaz güçlü ama tamamen amaçsız zekaya yön veren rehber olmak.
Ve son olarak her şey gelip şuraya dayanıyor. Elimizin altında sonsuz sayıda cevabın olduğu bir dünyaya doğru gidiyoruz. Böyle bir dünyada en değerli, en vazgeçilmez insani beceri cevapları bilmek olmayacak. Doğru soruları sorabilmek olacak.